Bir merkeze sahip olmak ne demektir? Aslında o merkezin sanatla ilgili birçok aktiviteyi, etkinliği, eğitim programını içinde barındırıp e, kitlesini geliştirerek insanlarla paylaşması demektir. Yani sanatı çeşitli açılardan topluma daha nasıl verebiliriz diye düşündüğümüzde e, aklımıza gelen o dönemlerdeki en iyi çözümlerden biriydi bu merkez.
Bir şekilde burada yapılan sanat etkinliklerine ya da sergilere veya diğer e, türlerdeki oluşumlara dahil olma çağrısı var halen daha E M A'nın.
Güzel bir bina, bu işler için de çok elverişli. Her derneğin muhakkak bir evi olması lazım. Ben şahsen buraya geldiğimde kendimi evimde gibi hissederim. Hem bina olarak hem içinde çalışanlar olarak.